Blog yazmak gerçekten çok keyifli. Ben bu konuda çok sorular da alıyorum. Ben de blog yazmak istiyorum. Nasıl başlamalıyım, nereden başlamalıyım? Kendim hem blog yazan biri olarak ve ilgi alanıma giren blogları takip eden biri olarak çok şey öğreniyorum. Bloglarla bilgiye çok daha kolay ulaşıyoruz. Sadece hem yazanların hem okuyanların dikkat etmesi gereken bir nokta, zaman zaman bilgi kirlilikleri olabiliyor. İçerik üretmekten ziyade dikte edilen içerikleri yazıldığında ya da çok araştırılmadan, özellikle çok ciddi, önemli konularda, sağlık gibi, çocuk gibi konularda fazla araştırılmadan yazılan yazılar başka insanların hayatlarında olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Naçizane önerim, nasıl seçimlerimizi yaparken çok inceleyip sık dokuyoruz. Bu konularda da gerçekten iyi araştırma yapan, dikte edilen ya da verilen bir metni direkt kopyalayıp yapıştıran değil de kendi özgün içeriğini yaratan ve kaynak sunan blogları takip etmek bence çok daha faydalı olacak.